Yeni videomuza hoş geldiniz. Göktürk'ün arkadaşları, sevgili YouTube ailemiz. Göktürk bugün sizin için İstiklal Marşı'nı ezberledi değil mi Göktürk? Ve size okumak istiyor. Bazen birazcık şaşırıyor. İki kıtasını biliyor şimdilik arkadaşlar. Siz ne kadarını biliyorsunuz bilmiyorum ama Göktürk iki kıtasını biliyor. Değil mi? Okuyacak mısın şimdi? Hazır mısın? İlk önce bir saygı duruşuna bir normal dur. Evet arkadaşlar, şimdi okuyacak Göktürk. Hazır mısın? Başla.
İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bilgi ne bu şiddet bu celal.
Devam et. Sana olmaz.
Sana olmazdır. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Kocaman alkış benim oğlum arkadaşlar. Göktürk birinci sınıfa gidiyor ve 12 Mart mıydı Çanakkale İstiklal Marşı'nın kabulünün günü Göktürk, hatırlıyor musun? 12 Mart'tı galiba arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsak. Göktürk onun için böyle İstiklal Marşı'nı ezberlemek istedi. İstiklal Marşı'nın kabulü gününde okuyabilmek için. Şimdilik ilk kıtasını biliyorsun değil mi Göktürk?
Hı hı. 10 kıtasında ikinci sınıf.
10 kıtasında ikinci sınıfta ya da ikinci dönem. İkinci dönemdeyse gerçi belki yaz tatilinde tamamlarsın değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şu an kaydırın üzerinden Göktürk size kapanış yapıyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.